Merhabalar, ismim Doçent Doktor Ebru Çoban Öztürk, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanıyım. Bölümümüzün isminden de anlaşılacağı üzere iki farklı sosyal bilim disiplininin bir arada bulunduğu bir bölümümüz. Birbiriyle doğrudan bağlantılı sosyal bilim alanları bunlar. Lisans ve yüksek lisans eğitim veriyoruz. Lisansta eğitim dilimiz İngilizce. Bütün dersleri İngilizce alıyorsunuz. Tabii İngilizce öğrenmenin yanı sıra ek yabancı diller almanızı da teşvik ediyoruz. Bunlar Doğu dilleri veya Batı dillerinden herhangi birisi tercihinize göre olabilir. Bölümümüzde staj zorunlu değil, fakat hem kamu kurum ve kuruluşlarında hem de özel sektörde kişisel tecrübe edinmeniz için teşvik ediyoruz. Biraz akademik kadromuzdan bahsedelim. Akademik kadromuzun tamamı yurt dışı tecrübeli ve alanında nitelikli araştırmacılardan oluşuyor. Yayın ortalaması yüksek bir bölümümüz. Makale ve kitap yazılması hem bölüme, okula, akademik literatüre ve tabii ki öğrenciye katkısının çok büyük olduğunu söylememiz lazım. Çünkü teorik ve pratik olarak bilginin güncel tutulması çok önemli. Genç bir kadroyuz. Öğrencimizin sadece öğrenim kısmıyla değil, aynı zamanda entelektüel gelişimiyle de ilgileniyoruz. Erasmus ve çift anadal ve yan daldan bahsedelim biraz. Bölümümüzde bütün okulda olduğu gibi Erasmus imkanları mevcut. Anlaşmalı üniversitelerimiz var. Belli ön koşulları yerine getirdiğinizde yurt dışında anlaşmalı olan üniversitelere gidebiliyorsunuz. Ve çok sayıda da Erasmus programına katılan öğrencimiz olduğunu belirteyim. Bölümümüzde çift anadal ve yan dal yapmak da mümkün ve bölüm öğrencilerimizin de diğer bölümlerde çift anadal ve yan dal yapmaları da mümkün. Kabul için belli ön koşullar gerekli tabii. Onları gerçekleştirdiğinizde çift anadal ve yan dal diplomalarına hak kazanabiliyorsunuz. Mesela psikoloji bölümünde, İngiliz Dili Edebiyatı bölümünde, mütercim tercümanlıkta, iktisat, işletme, uluslararası ticaret gibi bölümlerde hem çift anadal hem de yan dal yapma imkanınız var. Bu bölümlerin size almanızı söylediği dersleri alıp tamamladıktan sonra yan dal ve çift anadal diploması almaya hak kazanıyorsunuz. En çok sorulan sorulardan birisinden biraz bahsedelim. Bölüm mezunları ne tür işlere girebilirler? Tabii öncelikle iki sektöre ayırmamız lazım. İlki kamu kurum ve kuruluşları, diğeri de özel sektör tabii ki. Bu tamamen bireyin tercihine göre şekillenecek bir tercih. Öncelikli olarak söylememiz gereken şey şu: bizim bölümün mezunlarının girdiği kadronun tipi A tipi kadro olarak geçiyor ve genel olarak da uzmanlıklar ve müfettişlikleri içeriyor genel isim olarak. Biraz daha detaylandırırsak, kamu kurum ve kuruluşlarında uzmanlıklar, müfettişlikler, Dışişleri Bakanlığı Meslek Memurluğu, Denetçilik, idari yargıçlık kadrolarında başvuru yapabilirsiniz. Bunun dışında danışmanlıklarda, akademide, uluslararası örgütlerde, medyada, büyükelçiliklerde, düşünce ve araştırma kuruluşlarında, sivil toplum örgütlerinde, uluslararası özel kuruluşlarda yani uluslararası şirketlerde ya da ulusal özel kuruluşlarda yani ülke içindeki şirketler ve bankalarda dahil olmak üzere başvurular yapabiliyorsunuz. Çok geniş bir iş başvurusu skalamız var. Bu arada çok sayıda nitelikli işlere girmiş mezunumuz bulunduğunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hatta Ankara'da bürokrasiye en fazla öğrenci gönderen bölümlerden birisiyiz. Genç bir bölüm olarak da mezunlarımızla çok gurur duyuyoruz. Bizimle iletişimini sürdüren mezunlarımızın detaylı olarak girdikleri işleri, nerede çalıştıklarını ve isimlerini web sayfamıza koyduk. Eğer daha somut bilgiler görmek istiyorsanız da web sayfamızdaki mezunlar kısmını ziyaret edebilirsiniz. Bölümümüzü tercih edecek olan, yeni tercih edecek olan öğrencilerimize bir iki noktayı da eklemek istiyorum. Öncelikli olarak tabii severek ve isteyerek tercih etmenizi bekliyoruz. Okumayı ve araştırmayı da sevmeniz önemli bölümün niteliği gereği. Bölüme geldiğinizde size iki noktada hayal kırıklığına uğramayacağınızı garanti edebiliyorum. Birincisi genel ortalamanın çok üzerinde bir eğitim verdiğimizi göreceksiniz. İkincisi de eğitim içeriğinin uluslararası standartları ne kadar rahatlıkla karşıladığını göreceksiniz. Biz akademik kadro olarak bütün bölüm adına konuşuyorum. Çok iyi eğitimler aldık. Ve şu anda da sizlere bunları aktarmak için burada bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere diyorum.